Alanımızın içerisinde değil. Oradaki dükkanlar Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından yaptırılmıştır. İhalesini belediyemizin bir şirketi aldı ve belediyemiz yaptı oraya, yani vakıflara yaptı daha doğrusu. Onun altındaki dükkanlar da hepsi sahiplidir. Yani orada belki bu kamuoyunda bir yanlış algı da var. Şimdi orayı sanki böyle bir işgal etmişler, böyle bir şey değil. Yani oradaki iş yapan arkadaşlarımızın hepsi vakıflara ecim misil ödeyerekten orada kiracı konumundalardı. Şimdi onları oraya dükkanların içerisinde almış olacaklar. Dolayısıyla orada yapılan o işlemin odamızla uzaktan yakından en ufak bir e, alakası yok. Çünkü bunu açtığınızda iyi oldu. Bana da birkaç tane odamız üyesi sordu. Biz oradan yer yok. Bizden hiçbir alakası yok. Dolayısıyla onu buradan paylaşmış olalım. Bir diğeri.